Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, öncelikle hemen şunu söyleyeyim. V L özetlerinin son videosu gelmedi. on dört yapıp bırakmıştım videoda. Video dışı on yedi yaptım. Sesimden de anladığınız üzere rahatsızım biraz. Bir hastalığım var. O yüzden ya rahatsızlık vermek istemedim. Bu paket açılışı videosunu da hemen böyle çok kısa tutmak istiyorum. En azından neler çıktığını hep beraber görelim diye. Fazla böyle öksürdüğümü, tıksırdığımı falan size göstermeden seri seri piklere paketleri açmak istiyorum. Hemen hiç vakit kaybetmeden ilk pikle başlayalım. Daha yolladık. Banega, Sabitzer falan. Ve soldakini açalım. Yok mu bir Rashford falan ya? Depay geldi. Güzel. Depay'ın bu arada doksan sekizlik kartını yapacağım arkadaşlar ya. Depay benim çok sevdiğim, hayran olduğum bir topçu. Kadroma da uyuyor doksan sekizlik kartı. Onu yapacağım. on bir tane paketimiz var. Hemen seriden. Önce promosyon paketine bir bakalım. Var mı bir şey? Evet, boş geçebiliriz. Evet, tabii ki ilk paketten nadir altın, nadir oyuncu bile alamadık. Bu aralar paket şansımız inanılmaz kötü ya. İnanılmaz. Hiçbir şey çıkartamıyoruz. E şükür bunlara da, ne diyelim. Bu arada Sané'nin kartı geldi. O da çok, e, sevdiğim, keyif aldığım bir oyuncu. İzlemekten ve oynamaktan da eminim bir o kadar keyif alacağım ama kadroya hiç uymuyor ya. Yani gerçekten yapmayı o kadar çok istiyorum ki. FUT Birthday kartı çıkmıştı bana. O dört beşte. Bu kartı beş dört olmuş. Ben eminim oynaması çok keyiflidir. Görevlere Akanji geldi. Bir beleş karta göre ben çok iyi olduğunu düşünüyorum Akanji'nin. Hala bir walkout alamadık. Nadir altın paketini yollayalım. Bakalım Megalar'dan bir tane walkout. Aa, buradan geldi lan. Hiç beklemiyordum bu arada. Ama şampiyon gibi büyük ihtimalle seksen beş bir şey atacak. Ammus mu veriyor? Ne verdi? Ha, Süle. Yani verdiği walkout bu kadar olur zaten. Evet, nadir Megalar'ı yollayalım yavaş yavaş. Yarım walkout'la devam ediyoruz şu an.
Üst düzey karışık oyuncu paketi yollayalım bir tane. Çok iyi, walkouts'lığımızı devam ettiriyoruz. Geçen videoda da, paket açma videosunda da hiç walkout çekememiştik. Bunda da çekemiyoruz. Harika. Devam. Walkout çekememeye devam. Abi kime gidiyor bu walkoutlar ya? Millete bakıyorum bu paketlerden Tots Neymar falan çıkartıyorlar. Yani biz Golden'ı bile çekemedik daha. Hadi üst düzey karışık oyuncu paketini yollayıp en sonunda nadir meyve şutlayalım. Zaten ikisinde de bir şey çıkmayacak, beklentimiz yok. Şaşırtmadı. Şaşırtmadı. Libertadores'i veriyor direkt. Çok iyi. Gerçekten harika paketler. Son paketimizi de yolladık. E, walkout kıtlığı var arkadaşlar. Ben bunu anladım. Bize çıkmıyor bu walkoutlar. Şimdi yapabileceğimiz S B C var mı? Hemen ben hızlıca ona bakayım. Yapabilirsek onu yapalım. Sonra da bir, bir taktiklerimi gösterip hemen videoyu kapatacağım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet beyler, seksen beş artı on paketini yapıp geldim. Küçük paketlerini de açmadım. Aslında, e, ikon paketi de yapabiliyorduk ama dediğim gibi videonun başında depoyu yapacağım. O yüzden yüksek reytingli oyuncularımı biraz da depoya saklıyorum. Bakalım buradan eğer güzel bir şey gelirse hatta bizim için çok çok daha iyi olur. Hatta oynatabileceğiniz bir kart gelirse harika olur. Ya millet bu ikinci, ikili oyuncu paketten falan Tots alıyor. Biz hala walkout çekemedik. Yani paket şansım şu hesapta hiçbir zaman gülmedi. Harika. Nadir oyuncu bile alamıyoruz. Biliyorsunuz en pahalı olduğu devir nadir oyuncunun. İkili oyunculu pakette hemen yollayalım.
Çok güzel. Bundan da hiçbir şey gelmedi. Evet, harika devam ediyoruz. Şimdi ne varsa bu pakette var. Bizi ya kurtaracak ya da iyice ağzımıza sıçacak. Geriye gideceğiz. Zaten kadromuz şu an geride. Rakiplerimize karşı çok iyi kadrolar var. Evet, bakıyoruz. Tots geldi. Uruguay. Suarez mi verdi? M O. Oo. Kaç bu? seksen dokuz. Evet, bizi iyice geriye attı beyler. Millet doksan dört falan çekiyor ya buradan. Aklıma da ilk Suarez geldi. Nasıl iyimser düşündüysem. Çok çok kötü ya. Neyse, üç tane tost verdi en azından. Görevlerde buraya gel. Görevlerde falan kullanılır. <clears throat> Evet beyler, kusura bakmayın, bu videoluk bu kadar. O- Ondan önce de bir şöyle bir e, kadromu göstereyim. Daha doğrusu taktiklerimi göstereyim. Bir kardeşim söylemişti gösterir misin diye. Bu arada bu kuracağım kadro olacak. Yani bu hafta büyük ihtimal bu kadroyla oynayacağım. <clears throat> Stoichkov verden kimya için. Burada o büyük ihtimal değişebilir yerine. E, kadro seçici diyoruz. Evet, dört iki iki taktiklerim bu şekilde arkadaşlar. Dengeli beş beş, hızlı oyun kur beş altı. E, soranlar olmuştu. Talimatlarım: forvetler arkaya koşu yap. Bu iki ön liberomuza ataklarda geri kal, geride kal, pas yolunu kapat, merkezi kapat. Defansa dön veriyorum ikisine de. Ya bu tamamen benim için biraz kontra atak oyunu gibi. Beklerde ataklarda geride kal, ataklarda geride kal. Ve her zaman kaleci orta severle libero kaleci yapıyorum ben özelliklerine bakmadan. Bütün kalecileri böyle oynattım bu zamana kadar. dört bir iki bir ikide dört yedi dört yedi dengeli hızlı oyun kur yine üç iki aynı şekilde. Bakalım oyunculara ne veriyormuşuz. Ha, bunlar evet silinmiş arkadaşlar. Daha doğrusu ayarlarını yapmamışım galiba. Neyse ben hemen söyleyeyim. Forvetler arkaya koşu yap ikisi de. Bazen birine göbekte kal veriyorum. Birisi kanatları açılıyor. on numarama ileride kal. Arkaya koşu, orta için ceza sahasına gir yapıyorum. Bunlardan e, orta sahalardan şu ikili orta sahalardan biri hangisi ofansif oynatıyorsanız eğer ben ona dengeli de bırakıyorum ki ataklara katılsın diye. Çalışma oranından da bakabilirsiniz bunu. Yüksek olanı da dengeli yapabilirsiniz.
Diğer ikisi bende De Jong ve Mateus. Bu ataklarda geride kal pas yollarını kapattı normalde. İkisi böyle. Yani savunmama çok güvensem açıkçası beklere dengeli bindir yaparım ama ben normal ataklarda geride kalla bindir kullanıyordum. Ama bütün taktiklerim burada gitmiş, nasıl oldu anlamadım. Kaleci de yine orta sever kaleci, libero kaleci. Taktiklerim de bu şekilde, hızlıca bunun üzerinden geçmiş oldum. Dediğim gibi kusura bakmayın, rahatsızım. Videoda eğer rahatsızlık verdiysem özür dilerim. Ama en azından neler çıktı neler geldi şöyle bir beraber görelim istedim. Bu video bu kadar da izleyen herkesin gözlerine sağlık. Eğer iyileşirsek böyle özetlerini yetiştirmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.